Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle kimlerle oynuyoruz? Kuzenlerle. Kendini tanıt bakalım, ismin ne?
Bak videoyu çekmedim. Bak Eymen şey yapıyor.
Bakın şimdi ismin ne söyle.
Sakin.
Sen ismini söyle. Nisa.
Güzel.
Sen ismini söyle.
Bak da Eymen sakinim.
Soyadı Şahin çocuklar. Sakın Şahin diye ismini sanmayın. Neyse hadi başlıyoruz. Ben sayıyorum. Saklanın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, önüm, arkam, sağım, solum, sobe, saklanmayan ebe.
Oraya diyorum.
Güzel saklanın. Aa, buraya saklanmışlar. Ebe, ebe.
Eymen ebe, ebe. Ebe.
Bakın uzak yere saklanacaksınız. Seni de buldum. Gel uzak yere saklanın. Ben sayarken uzağa saklanın. Şuraya da gidebilirsiniz. Tamam mı? Şuraya gidebilirsiniz.
Hoş geldin.
Öbür yere gidin.
Konuşan kediler bak.
Gördüm. Hadi gel oraya saklanın.
Konuşuyorlar.
Şimdi ben sayıyorum.
Çok komikler.
Şuraya gidebilirsiniz, tamam mı?
Çok komikler ya.
Hadi ben sayıyorum burada. Burada sayıyorum. 1, 2, 3. Oraya saklanmak yok. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Arkama saklanmak yok. 14. Oraya saklanmak yok demedim mi? Ebe. Ebelendiniz. Ebelendiniz bakın. Orada konuşan kediler izleyin. Neredesiniz siz? Seni bulacağım. Neredesin? Arkadaşlar kamera kapalı. Hazır mı? Değilsiniz. Neredesin? Bu arada teyzemlerdeyiz. Ana! Bebekçik ne oldu sana? Gözüne mi vurdular? Tamam tamam geçti. Hadi gel. Ablanı bulalım. Ablası neredesin? Ablası.
Ne oldu? Midede Ay gözüne ne olmuş benim kuzuma?
Saklambaç oynuyoruz da.
Bak annesi bak gözüne olmuş.
Ay. Ya nasıl buldun?
Buraya saklanmıştım.
Ya ne kolay bir yer. Ben şuraya da saklanabilirsiniz diye kapıyı açtım. Neyse sen say hadi, ben saklanıyorum.
1, 2, 3, 4,
Bakın sayıyor. Arkadaş. Ben saklanacağım çocuklar. Arkadaşlar çok güzel bir yerim var benim. Arkadaşlar çok güzel bir yer. Arkadaşlar şimdi beni bulamayacaklar. Ben şimdi videoyu durduruyorum. <laughs> Ya nasıl buldun? Şimdi Eymen ebe. Say bakalım Eymen.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10,
Arkadaşlar Eymen ebe. Arkadaşlar haklılıklı. <laughs> Haksızlıklı. Haksızlık.
Ya! Hemen bir daha.
Aa, bu arada bu bebeği... Hayır. Bu filmi de öneririm. Şimdi ebe benim. Sayıyorum arkadaşlar. Ama saklanmayı unutmayın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Anam arkam sağım solum sabah saklanmaya be. Hı. Hı. Sizi bulacağım. Neredesin? Aha, annen de çıktı. Sizi bulacağım, sizi bulacağım. Yay. Sizi bulacağım, sizi bulacağım. <gasps> Eymen! Kaç kaç kaç. Vur, vur, vur. <laughs> Uçtum vallahi, ben ebeledim.
Evet. Hayır, ben önce.
Nisa'ya ebeleyeceğim. Ama hile yapıyorsun. Neredeydin sen söyle.
Yine buradaydım.
Gelin ebeliyorum.
Yine buradaydım.
<laughs> Ebeleyin. Uyu. Ebe. Ebe sobe. Herkes ebeledi.
Gece uyumadı.
Evet, çok güzel video oldu. Neredesiniz ya? Saklambaç işte, ebeledim sizi.
Buraya saklandım.
Arkadaşlar videoya görüşürüz diyelim mi? Başka video çekelim.
Görüşürüz.
Hadi herkes geçsin oraya, görüşürüz diyelim. Hadi.
Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.